Merhabalar, Pasaj TV'ye hoş geldiniz. Bugün yeni bir dil videosuyla karşınızdayız ve geçen sefer la cause yani sebebi işlemiştik. Bu sefer de la conséquence yani sonucu işleyeceğiz. Yine size bilmeniz gereken, temel olarak bilmeniz gereken bazı sonuç belirten cümlelerdeki sözcüklerden, bağlaçlardan ve bunların kullanımlarından bahsedeceğim. Ve örneklerini göreceğiz. O zaman hadi başlayalım. Fakat başlamadan önce size YouTube kanalımıza katıl butonu aracılığıyla üye olabileceğinizi ve bize destek verebileceğinizi hatırlatalım efendim. Aynı zamanda abone olmadan diğer videolarımızı izliyorsanız lütfen 2 saniye <laughs> ayırıp aşağıdaki butonu tıklayıp abone olun. Teşekkürler. Hadi başlayalım. Birinci kelimemiz zaten çok fazla daha önce örnekte de işledik. Alors. Alors. Bu sonuç belirten, bizi sonuca doğru götüren bir bağlaç. Hadi örneğine bakalım. Nasıl kullanıldığını anlayalım. J'adore manger. Alors, la cuisine locale me plaît. J'adore manger. Alors, la cuisine locale me plaît. J'adore manger yani yemeği çok seviyorum. Bu yüzden yerel mutfakları da seviyorum. Yerel mutfaklardan hoşlanıyorum. Bu cümle bu anlama geliyor aslında. Burada bu yüzden anlamı taşıyor biraz alors. Yani bu spesifik cümlede öyle söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi bize bir şeyin bir sonucunu vermiş. Çünkü aslında yerel mutfakların onun hoşuna gitmesinin sebebi onun yemek yemeyi çok sevmesi. Bu şekilde görebiliriz. Hemen alttaki cümleye geçelim isterseniz. Il pleuvait, alors nous sommes restés chez nous. Il pleuvait, alors nous sommes restés chez nous. Il pleuvait yani yağmur yağıyordu. <laughs> Bu yüzden evimizde kaldık. Chez nous evimizde anlamına geliyor aslında. Chez vous sizde, chez toi sende. Fakat birinin evinden bahsederken, kendi evimiz veya başkasının evinden bahsederken chez moi, chez toi, chez vous, chez nous şeklinde bahsediyoruz. Bu yüzden de diyoruz ki aslında yağmur yağıyordu. Bu yüzden evde kaldık. Yine bu yüzden anlamı taşıyor. Çünkü evde kalmamız aslında yağmur yağmasının bir sonucu. Bu şekilde aslında alors sonuç belirtiyor. Hadi o zaman öbür bağlaça geçelim. Donc. Donc da zaten alors'la aynı anlama geliyor diyebiliriz. Yani. Çok bir farkları yok birbirinden. Ils n'ont pas un gros budget. Donc, ils font du camping. Ils n'ont pas un gros budget. Donc, ils font du camping. Ils n'ont pas un gros budget. Donc, ils font du camping. Şimdi bu bütçe <laughs> dediğimiz şey bütçe demek. Yani diyoruz ki aslında onların büyük bir bütçesi yok. Bu yüzden kamp yapıyorlar. Faire du camping. Kamp yapmak. Onların büyük bir bütçesi yok. Bu yüzden kamp yapıyorlar. Kamp yapmaları büyük bir bütçelerin olmamasının sonucu. İkinci örneğimize bakalım.
Je n'avais pas d'espèces, donc j'ai payé par ma carte bancaire. Je n'avais pas d'espèces, donc j'ai payé par ma carte bancaire. Burada je n'avais pas d'espèces dediğimizde espèce nakit anlamına gelen espèce. Yani benim nakit param yoktu. Bu yüzden kartla ödedim. Carte bancaire yani banka kartı bizim burada kullandığımız kart. Yani burada aslında kredi kartı yok diyebiliriz. Herkes banka kartı kullanıyor ve onunla alışveriş yapıyor. O yüzden CB kısaca veya carte bancaire veya carte bleue diyoruz. Carte bleue de mavi kart anlamına geliyor. Ama ya o da aynı şey yani carte bancaire'le, banka kartıyla. Yani burada kısacası diyoruz ki cümleye geri dönersek benim nakitim yoktu. O yüzden banka kartımla ödedim. Yine banka kartıyla ödemesi aslında nakitinin olmamasının bir sonucu. Gördüğünüz gibi bu aslında alors'la çok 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 benziyor. Donc'u da bu arada aynı şekilde cümlenin başında da kullanabilirsiniz. Mesela atıyorum şöyle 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 oldu nokta. Bu yüzden yani donc diye cümleye devam edebilirsiniz. Çünkü bu yüzden her zaman cümle ortasında kullanmıyoruz. Yani sonuç olarak sonuç belirtmek için başka bir cümleye de başlayabiliriz. Hani böyle düşünebilirsiniz. O yüzden donc'u da alors'u da cümle başında çok çok kullanıyoruz. C'est pourquoi. C'est pourquoi. J'ai oublié mes clés. C'est pourquoi j'ai sonné. J'ai oublié mes clés. C'est pourquoi j'ai sonné. Anahtarlarımı yani mes clés unuttum. Bu yüzden zili çaldım. Sonner yani zili çalmam anahtarlarımın bir sonucu. Ve bunu c'est pourquoi diyerek bağlıyorum. Pourquoi bildiğiniz gibi neden demek. Neden sorusu yerine pourquoi'yı soruyoruz. Burada da aslında bunu Türkçe çevirirken biraz daha böyle motamo bir çeviri yapacaksak kelimesi kelimesine belki bu nedenle diyebiliriz. Çünkü direkt neden kelimesi kullanılmış falan bilmiyorum. Şu an aklıma gelen bir şey oldu bu. Yine bu yüzden diye çevirmeye de <laughs> devam edebiliriz aslında. Çünkü birbirine çok benziyor ama Türkçe düşünmeyin bence zaten. Sonuç ve nedenlerin birbirini bağlamasını düşünün, daha mantıklı olur. Ve nasıl kullanıldığını tabii görmek lazım. Yani sonuç olarak burada da yine donc ve alors'la benzeyen bir kullanım içerisinde c'est pourquoi yani bu nedenle cümleye bakacak olursak anahtarlarımı unuttum, bu nedenle zil çaldım. İkinci örneğimize bakalım. Il n'a pas de permis de conduire. C'est pourquoi il voyage en bus. Il n'a pas de permis de conduire. C'est pourquoi il voyage en bus. Permis de conduire ehliyet demek. Permis, permettre fiilinden geliyor. Yani izin vermek fiilinden geliyor. Yani aslında sürücü izni gibi bir anlam var. Böyle dümdüz <laughs> çevirirsek daha doğrusu araba kullanma izni gibi bir anlam çıkarabilirsiniz. Ama sonuç olarak ehliyet demek. Permis de conduire. Ve diyoruz ki onun ehliyeti yok. Il n'a pas de permis de conduire. C'est pourquoi, bu nedenle il voyage en bus. Yani otobüsle seyahat ediyor.
Yani otobüse seyahat etmemesi ehliyeti olmamasının bir sonucu. Bu şekilde düşünelim. Bir dahakine geçiyoruz. C'est pour ça que. Şimdi ça ve cela birbirinin aynısı. Yani cela dediğim C-E-L-A. Aynı anlama geliyorlar. Bu yüzden bunu zaman zaman c'est pour cela que diye de görebilirsiniz. Ama c'est pour ça que ben galiba daha çok gördüm yani, öyle söyleyeyim. C'est pour ça que de yine benzer bir kullanım <laughs> içerisinde. Hemen o zaman örneklerimizi okuyalım. J'aime aider les gens. C'est pour ça que je fais du bénévolat. J'aime aider les gens. C'est pour ça que je fais du bénévolat. Aider les gens yani insanlara yardım etmek. İnsanlara yardım etmeyi seviyorum. Bunun için gönüllülük yapıyorum. Gönüllü olarak çalışıyorum. Faire du bénévolat, gönüllü olarak çalışmak, gönüllülük yapmak anlamına geliyor. Yani insanları yardım etmeyi seviyorum. Bunun için gönüllülük yapıyorum. Aslında gönüllülük yapmam insanlara yardım etmeyi sevmemin bir sonucu. İkinci cümleye geçelim. On a bu de l'eau polluée. C'est pour ça qu'on est malade. On a bu de l'eau polluée. C'est pour ça qu'on est malade. L'eau polluée. Polluée aslında bu polüsyon falan kelimesini daha çok hava kirliliğinde falan duyarsınız. Pollué dediğimizde aslında kirli, zehirli falan anlamına geliyor. L'eau polluée dediğimizde yine kirli su oluyor. Yani toksik aslında birazcık, öyle söyleyeyim. Öyle bir anlama geliyor yani. Kirli olarak da kullanabilir. Yani Türkçe'ye tam olarak nasıl çevirdiğimiz <laughs> konusunda çok emin değilim ama bu şekilde, ya bu anlama geliyor. Yani kirli su içtik. Bu yüzden bunun için hasta olduk. On a bu de l'eau polluée, kirli su içtik. Bunun için hasta olduk. Bu yüzden hasta olduk. Bu nedenle hasta olduk. Gördüğünüz gibi hepsini koyabiliyoruz. Yani bunların hepsini de değişik değişik çevire çevire aslında <laughs> biraz kullanabileceğimizi gösteriyor bize. Öyle söyleyeyim. Burada da yine o akıl yürütmemiz nasıl işliyor ona bir gelirsek. Hasta olmamız kirli su içmemizin bir sonucu şeklinde düşünebiliriz. Ve son olarak tellement. Şimdi bu diğerlerinden birazcık farklılaşan bir noktada. Tellement aslında, ya burada 3 farklı kullanım size göstereceğim tellement'la. Nasıl Türkçe çevrildiği konusuna da teker teker bakacağız. Cümlede 3 farklı yerde ve 3 farklı şekilde biz tellement'ı kullanabiliyoruz. İşte birinde sıfatla kullanıyoruz, birinde fiille kullanıyoruz, birinde nesneyle kullanıyoruz. O zaman hadi örneklerimizde ne olduğunu görelim. Je suis tellement fatigué que je vais me coucher. Je suis tellement fatigué que je vais me coucher.
Fatigué yani yorgun olmak biliyorsunuz. Je vais me coucher yani uyuyacağım. Peki tellement burada ne anlama geliyor? Cümleleri nasıl bağlayabiliriz? Burada aslında diyoruz ki öylesine yorgunum ki, öyle yorgunum ki gidip uyuyacağım. Yani tellement burada öyle anlamına geliyor. Yani o kadar yorgunum ki anlamına geliyor. Ve farkındaysanız burada tellement'dan sonra fatigué yani yorgun sıfatını yani adjektifini kullandık. Bunun yerine bir zarf da kullanabilirdik. Yani adverb de kullanabilirdik. Ondan sonra que'yu koyduk ve cümlemiz devam etti. Je suis tellement fatigué que je vais me coucher gibi. Şimdi bir alttaki cümlede yine aynı tellement'ı bir isimle kullanacağız. Tellement de kullanacağız bu sefer ama. Çünkü bir isim olduğunda tellement'ın yanına bir de eklememiz gerekiyor. Hemen örneğimize bakalım. Il y a tellement de neige qu'on ne peut pas sortir. Il y a tellement de neige qu'on ne peut pas sortir. Tellement de plus nom plus que yazmışım alta yeşille. Yani tellement de artı bir isim ki burada neige, la neige yani kar artı que. Yani burada diyoruz ki o kadar kar var ki çıkamadık. Öyle kar var ki çıkamadık anlamına geliyor. Yani aslında çıkamamamız kar olmasının bir sonucu. Bu şekilde bir sonuç kuruyor gibi düşünelim. Ama aynı zamanda da anlamı pekiştiriyor tellement kullandığımızda. Yani çünkü çok fazla kar var anlamına geliyor. Yani orada bir çokluk da belirtirken bir yandan da sonuca bağlıyor diyebiliriz. Üçüncü örneğimize bakalım. Burada bir fiil ardından tellement que kullanacağız. Yani verbe plus tellement que. Il marche tellement qu'il a mal au pied. Il marche tellement qu'il a mal au pied. Il marche yani yürüyor. Marcher bir verb yani bir fiil. Ve bundan sonra da tellement que'yi kullandık. Cümlemizin devamındaysa avoir mal yani bir yeri ağrımak. Il a mal au pied yani ayakları ağrıyor. Ayakları acıyor anlamına geliyor. Yani burada diyoruz ki aslında o o kadar çok yürüyor ki, o kadar yürüyor ki, öyle yürüyor ki ayakları ağrıyor diyoruz. Yani ayaklarının ağrıması çok yürümesinin bir sonucu haline geliyor. Yani tellement'ı bu üç şekilde kullanabiliyoruz. Bunlardan bence siz de kendiniz bir örnek yazıp çıkarmaya çalışın. Aynı bu bahsettiğim cümle içerisindeki kullanabileceğiniz hallerine göre işte bir sıfatla veya zarfla, bir isimle veya bir fiille ve böyle zamanla tellement'ın kullanımına alışabilirsiniz diye düşünüyorum. O zaman bu tellement'ı da gördükten sonra videoyu bir <laughs> tellement zorluğuyla kapattıktan sonra size görüşürüz diyelim. Videoyu beğenip paylaşırsanız çok seviniriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve katıl butonundan bize üye olup destek verirseniz çok seviniriz. Görüşmek üzere.